Merhaba arkadaşlar. Artık yeni ünitemiz olan polinom kavramı ve polinomlarla işlemler ünitesinin başlığını atalım. Polinomlar. Önce polinom nedir? Onu bilmemiz lazım. Polinom kavramı. Polinom kavramı. Polinomun önce size tanımını yazacağım. Arkadaşlar polinom demek çok terimli demektir. Şimdi polinomun size tanımını yazayım. A0, A1, A2, AN. N'e kadar olan gerçek sayıları alacağım. A0, A1, A2, nereye kadar gelsin bunlar? AN. N'in sınırı belli olmayacak ve sorulara göre değişecek arkadaşlar. A5'e kadar da gelebilir, A7'ye kadar da gelebilir, A0'da da bırakabilir. Gerçek sayılar, gerçek sayılar, en doğal sayı ve x değişken olmak şartıyla, x değişken olmak şartıyla Px eşittir. Bir polinom Px ifadesiyle gösterilir arkadaşlar. An x üzeri n artı an eksi 1 x üzeri n eksi 1 artı an eksi 2 x üzeri n eksi 2 gitti gitti. A2 x kare a1 x ve a0 ifadesi bir polinom belirtir. İfadesi bir polinom belirtir. Polinom çok terimli demekti arkadaşlar. Çok terimli. Şimdi polinomla ilgili belli başlı ifadeleri tanımlayacağım size. Terim nedir? Katsayı nedir? Derece nedir? Baş katsayı ve sabit terimin ne olduğunu söyleyeceğim. Birincisi, arkadaşlar her artı ve eksi arasında gördüğünüz a'lı ve x'li çarpım durumundaki ifadelerin her biri ayrı ayrı terimdir. A n x üzeri n, a n eksi 1 x üzeri n eksi 1, a1 x ve a0. Bunların her biri polinomun terimleridir. Her birine polinomun terimleri denir.
İkinci özelliğim. Katsayıdan bahsedeceğim. X'lerin önündeki ifadeler AN, AN eksi 1, gitsin gitsin gitsin, A2, A1 ve A0 ifadelerine katsayı denir. Üçüncüsü, X üzeri, pardon, AR, X üzeri R. Burada R dediğim sayı doğal sayılardan bir eleman. Terimindeki x'in üssü olan R'ye bu terimin derecesi denir. Yani x kare ise derecesi 2, x küp ise derecesi 3, x üzeri 10 ise derecesi 10 olacaktır arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz, en büyük polinomdaki en büyük dereceli terimin katsayısına baş katsayı denir. Bir polinomun en büyük dereceli teriminin katsayısına baş katsayı denir. Değişken içermeyen A0 terimine sabit terim denir. Şimdi polinomu tekrardan bir ifade edeyim arkadaşlar. Polinom, katsayılı ve x'li ifadelerin yan yana yazılmış halleri, aradaki işlemler toplama çıkarma olarak bağlanmış halleridir. Bu ifadeye bir polinom yani çok terimli denir. Buradaki A1, A0, A1, A2, AN-2, AN-1 ve AN yani x'lerin önündeki sayılara katsayı denir. X'lerin üzerindeki ifadeler derecedir arkadaşlar.
En büyük dereceli terimin önündeki katsayıya baş katsayı, şu en sonda gördüğünüz x'siz olan terime de sabit sayı denir. Şimdi biz bu polinom ifadesini aslında fonksiyonların içinde de gördük. Nasıl gördük? Polinomlarla fonksiyonlar arasındaki fark şudur arkadaşlar. Bir polinomda, paydada, kök içinde ya da negatif üslü x olmaz. Bir polinomda, paydada, kök içinde negatif üslü x olmaz. Bir polinomdaki bütün x'lerin üzerleri doğal sayı olacaktır. Doğal sayılar kim? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 bin, 10 bin gibi sıfırdan başlayarak pozitif yönde sonsuza kadar giden sayılardır. Tekrardan söylüyorum. Bir polinom ile bir fonksiyonun arasındaki fark polinomlarda paydada, kök içinde ya da negatif üslü x ifadesi olamaz. Fonksiyonlarda olabilirdi. Paydada da x olabilirdi, kök içinde de x olabilirdi. X'in üzeri negatif de olabilirdi. Şimdi bu ayrımı söylediğime göre artık bir ifadenin polinom olup olmadığına bakalım. Örnekler. Aşağıdaki ifadelerin polinom olup olmadığını belirtiniz. Aşağıdaki ifadelerin polinom olup olmadığını belirtiniz. Birincisi Px x üzeri 6 eksi 3x kare eksi 2x üzeri eksi 1 artı 1 ifadesine bakalım arkadaşlar. Polinomlarda önündeki katsayılar için size hiçbir şey söylemedim. Önündeki sayılar x'in önündeki sayılar. Negatif, pozitif, üslü, köklü, kesirli her şey olabilir. Ama bir ifadenin polinom olabilmesi için x'lerin üzerlerindeki sayıların hepsinin doğal sayı olması lazım. Doğal sayılar sıfırdan büyük, tam sayılar sıfır ve sıfırdan büyük sonsuza kadar giden sayılardı arkadaşlar. X'lerin üzerine bakıyorum. X üzeri 6, x kare, x üzeri eksi 1 ve sabit terim. Sabit terimde biliyorsunuz yanında gizliden bir x üzeri 0 vardır. Polinomlarda demiştim ki size paydada, kök içinde ve üzeri negatif x olmaz. Baktım paydada değil, kök içinde değil, üzeri negatif değil.
Paydada değil, kök içinde değil, üzeri negatif değil. Paydada değil, kök içinde değil ama üzeri negatif. Bir polinomda üzeri negatif olan x olamayacağı için bu ifade bir polinom değildir deriz. Nedir bu? Fonksiyondur arkadaşlar. İkincisi px 4x küp eksi kök 3x eksi 4x artı 5. Baktım x paydada kök içinde ya da üzeri eksili değil. X kök içinde. O zaman polinomlarda x'li ifadeler kök içinde olamayacağı için bu ifade bir polinom değildir. Üçüncüsü, ikincinin bir benzerini yazacağım. 4x küp eksi kök 3 x kare eksi 4x artı 5. Arkadaşlar ikinci soru ile üçüncü soru arasındaki fark, bakınız burada x komple kökün içinde. Burada x karenin önündeki ifade kök 3 var. X'lerin önündeki sayılar her şey olabilir. Üslü, köklü, kesirli, negatif, pozitif hiç önemli değil. Önemli olan x'lerin üzerindeki sayıların negatif olmaması, x'lerin paydada olmaması ya da x'lerin kök içinde olmaması. Baktık x'lerin üzerleri hiçbiri negatif değil, hiçbir x kök içinde değil ve hiçbir x paydada değil. X'in önündeki sayı kök 3 olabilir arkadaşlar. X'lerin kendi baş katsayısı, x'lerin kendi katsayıları reel sayılardan seçileceği için herhangi bir sayı olabilir. Dördüncüsü, Px eşittir x kare artı x üzeri 3 bölü 5 ifadesi bir polinom belirtir mi? Baktım x kare üzeri doğal sayı x üzeri 3 bölü 5. 3 bölü 5 rasyonel sayı olduğu için bu ifade bir polinom belirtmez. Beşinci örneğim. Px eşittir eksi 7 x küp artı 2 bölü 3 x eksi 5. Arkadaşlar x'lerin önündeki ifadeler kesirli olabilir. Önemli olan şey x'lerin üzerlerinin kesirli olmaması. X'lerin üzerlerindeki sayıya baktım 3 ve herhangi bir katsayı yoksa orada gizli bir vardır. X üzeri 1. 1 de 3 de doğal sayıların elemanı olduğu için bu ifade bir polinom belirtir. Altıncı örneğimiz.
Px eşittir 5x üzeri 10 eksi 3 bölü x kare eksi 1. X'ler kesinlikle ama kesinlikle paydada olamaz demiştim. X'lerin üzerleri eksi olamaz, x'ler paydada olamazlar, x'ler kök içinde olamazlar polinomlarda. Burada x ifadesi paydada olduğu için bu ifade bir polinom değildir deriz. Yeni örneklerimize devam edelim. İkinci örneğim. Px eşittir 2 x üzeri 5 eksi 3 x üzeri 4 artı 2 bölü 3 x küp artı 5 x kare eksi 7x artı 4. Birazcık uzun bir polinom yazdım. Polinomu için A şıkkı katsayıları, B şıkkı terim sayısı, C şıkkı derecesi, D şıkkı sabit terimi nedir diye sorduk. Neydi bunlar arkadaşlar? Katsayı denilen ifadeler x'lerin önündeki sayılardı. Terim sayısı artı ya da eksiyle bağlanmış sayı ve x ya da sadece sayı ya da sadece x şeklinde kaç tane ifade olduydu? Derece bir polinomun en büyük x'in üstüne derece diyeceğim. Sabit terim nedir diyeceğim. Baş katsayı yazmamışım. Bir sonraki örnekte baş katsayıyı da yazarız. Arkadaşlar katsayılar çözüm dedim. Katsayı A şıkkı. X'lerin önündeki ifadeler her biri birer katsayıdır. X'in önünde 2 var. X'in önünde eksi 3 var. Sayıların başlarındaki eksileri sayılarla bir bütün olarak alıyorduk. X'in önünde 2 bölü 3 var. 2 bölü 3 olursa polinom değildir. Hayır. X'in üzerinde 2 bölü 3 olursa bu ifade polinom değildir. Bakınız x'lerin üzerlerinde 5, 4, 3, 2, 1 var. Bunların her biri doğal sayının elemanı olduğu için bu ifade bir polinom belirtir.
X'in önünde, x karenin önünde 5 var. X'in önünde eksi 7 var ve son olarak sabit terim 4 ifadesi. Bunlar katsayılar. B şıkkı terim sayısını sormuş. Terim sayısı. Önce terimleri yazayım. Artı ya da eksi bağıyla bağlanmış her ifade bir terim belirtecek. 2x üzeri 5 bir terimdir. Eksi 3x üzeri 4 bir terimdir. 2 bölü 3 x küp bir terimdir. Artı, artı yazmaya gerek yok. 5x kare bir terimdir. Eksi 7x bir terimdir. Ve 4 ifadesi bir terimdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane terimi vardır arkadaşlar. C şıkkı. Derecesi nedir diye sormuş. Derece, x'lerin üzerlerindeki en büyük ifadeye polinomun derecesi denir. X'lerin üzerlerindeki en büyük ifadeye polinomun derecesi denir. X'lerin üzerlerine baktım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki en büyük x üzeri kaç? 5. O zaman polinomun derecesi en büyük x ifadesinin üstündeki, x'in üzerindeki en büyük sayı olan 5'tir. Baş katsayı da eklemiş olsaydım derecesi en büyük olan x'in önündeki sayıdır diyeceğim. Hatta onu da E şıkkına ekleyeyim. Baş katsayı. D şıkkı. Sabit terimi nedir diye sormuş. Sabit terim x olmayan ifadelerdir. Sabit terim x'i olmayan ifadelerdir. Bu polinomun elemanlarında bir tek terimlerinde bir tek 4'ün yanında x yok. Değişken olmayan ifadelere sabit terim denirdi. O zaman bunun sabit terimi 4 sayısı. E şıkkı baş katsayısı. Baş katsayısı derecesi en büyük olan terimin önündeki katsayıydı. Bakıyorum burada derecesi en büyük olan 5'ti. 5'in önündeki katsayı 2. O zaman bunun baş katsayısı derecesi en büyük olan x'in önündeki sayı olacağı için 2 ifadesine eşit bulunur. Gelelim yeni örneğimize.
Px a eksi 1 kök x artı b artı 3 x kare artı 4x eksi 2 ifadesinin bir polinom olabilmesi için A ve B ne olmalıdır? Şimdi bir ifadenin, şuraya x üzeri eksi 2 diyeyim, pardon, daha iyi olur. X üzeri eksi 2. Bir ifadenin polinom olabilmesi için ne olması lazım? Köklü, paydada ya da negatif üslü x olmamalı. Köklü x, paydada x, negatif üslü x olmamalı. Eğer bir polinomda, bir ifadede bunlar yoksa biz bu ifadeyi bir polinom diye tanımlayabiliriz. O zaman bir ifadenin olmaması demek matematikte onun katsayısının ya da o sayının sıfır olması demektir. Köklü x olmayacak, o zaman köklü x'in önündeki terimi sıfıra eşitlemem lazım. Negatif üs olmayacak, negatif üssün önündeki katsayıyı sıfıra eşitlemem lazım. Çözüm demiştik. Köklü x olmasını istemiyorum. O zaman köklü x'in önündeki katsayıyı sıfıra eşitliyorum. 0 çarpı kök x'ten orası 0 gelmesini sağlıyorum. A eksi 1 eşittir 0 ise eksi 1 eşitliğin diğer tarafına artı 1 diye geçer. A sayısı buradan 1'e eşit bulunur. Negatif üs istemiyoruz. Negatif üssün 0 olmasını istiyorum. B artı 3 eşittir 0 ise artı 3 eşitliğin diğer tarafını eksi 3 diye geçer. O zaman B buradan eksi 3 sayısına eşit bulunur. Demek ki bir ifadenin polinom olması için köklü, paydada ya da negatif üssün olmaması lazım. Baş katsayıları varsa bunların katsayıları varsa katsayılarını sıfıra eşitleyerek o terimlerden kurtulabiliriz. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Polinomla ilgili diğer örneklere bir sonraki ders devam edeceğiz.